Merhaba Yunus.
Merhaba Yavuz.
Son videomuzda seninle Gnomopo ırkından bahsetmiştik.
Hı hı.
İçimizde de bayağı bu ırka meraklı kişiler varmış.
Evet.
Bayağı da soru geldi. Dediler ki bu Gnomopo ne yer ne içer, kimle takılır, kimle arası iyidir, hangi gezegenlere girip çıkarlar?
Evet.
Biraz bahsedebilir misin?
Gnomopo'yu paylaştık. Independence Day filminden göstererek. Böyle bayağı dökümünü verdik, adresini verdik. Kargo yolladı, kargoda çıkmadılar, reptilyanlar aldı diyenler oldu vesaire. Derin bir bilgi verdik değil mi? Komünitede çok bilinmeyen bir şey ama bununla alakalı mesela iki tane kaynak söyleyelim. Bir tanesi Alien Races Book diye bir kitap var. Bu kitaptan bakılabilir. Bu kitapta bu ırkın nasıl öğrenildiği, nasıl elde edildiği, bir bunu tavsiye edebiliriz. İkincisi Negumak direkt burada mı bilemem ama burada Uzaylıların Almanak kitabı var. Bunlar genel olarak şahitlerin, ırklarla karşılaşmış kişilerin ifadeleri ve devlet görevlilerinin ifadeleri üzerine dayanır. Ve tabii ki üçüncü ve en önemlisi Elena Dana'nın kitabı. Orada çok daha fazla ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. İlk bu kitapta fotoğrafı bu şekilde. İlk başta böyle bir gözlem yapılıyor ama zamanla biz yıllar geçtikçe anlayabiliyoruz. 1989 yılında etkileşime giriyorlar. O sırada tabii The Independence Day filmiyle zamanlaması manidar. Kendileri dünya ile etkileşime geçtikten sonra kendisiyle alakalı yapılan filmlerin arttığını görüyoruz. Ayrıca Love, Death and Robots filminde de bu karakter geçmekte. Şimdi bu karakter çok fazla bilmiyoruz. Neden bilmiyoruz? Çünkü çok farklı olmaları sebebiyle, insektoid olmaları sebebiyle bizle çok fazla etkileşim içerisinde bulunmuyorlar. Ama galaksideki en tehlikeli, en savaşçı ırk reptilyanlar ve Anunnakilerin çekindiği bir ırk dedik. Ama reptilyanlar herkese dalıyor abi. Herkesle bir alıp veremedikleri var. Bu ırk, Negumak ırkı böyle bir ırk değil. Yani genişlemeci bir kafası yok. Belki insektoid biyolojisi genişlemeci bir şey vermiyor. Bilemiyoruz yani. Karıncayı düşün. Kolonisini kuruyor. Orada devam etmek istiyor belki. Ama bir vahşilik en azından galakside göstermiyorlar. Galaktik Federasyon da bunları almak istiyor çok iyi savaşçı oldukları için. Ama reptilyan dediler mi? Reptilyan önüne gelene dalıyor. Yani savaşmayalım, bir barış olsun daha mantıklıdır değil mi? Galakside aslında savaş o kadar değil. Var ama birbirinin suratına yumruk atacağına ticaret yapmayı tercih ediyor ırklar. Ama reptilyanlar bunu tercih etmiyor. Ve Negumaklara da sarıyorlar. Ve bizle teması aslında 2021 yılında federasyon konuşuyor. Diplomatik bir ilişki federasyonda değil. İşte güneş sisteminin dışında bir koruma. Eğer ihtiyaç olursa çağrılmak üzere bir askeri birlik istiyorlar. Onlar da kabul ediyorlar. Nasıl bir tabii ki anlaşma var, ne vermiştir o çok ayrıntıları belli değil ama Negumaklar federasyonun dünya ile ilişkisinde tamam. Dünyaya yardıma ihtiyaç olursa yardım edeceklerini deklare ediyorlar. Ama girmeleri tabii ki yasak çünkü hala o zamanlarda Anunnakilerin kontrolü altında. Anahtarlar diyelim bir nevi. Güneş sisteminin anahtarları Anunnakilerde. Giriş yok. Ama ne oluyor? Gnomopo'ların Galaktik Federasyonu işleri düşüyor. Kapılarını çalıyorlar. Diyorlar ki reptilyanlar bizi hala dürtmeye devam ediyor. Oğlum bak git diyoruz. Gitmiyorlar. Biz de direkt savaşmayı istemiyoruz. Savaş çok masraflı, savaş sıkıntılı bir şey. Çok fazla kaynak ayıracaksın. Ne diyorlar? Siz de dünyadaki reptilyan insan hibritleri var değil mi? Bunları almak istiyoruz. Ama ne vasıtasıyla? Frekans kodları vasıtasıyla. Yani Galaktik Federasyon gezegenlere DNA'larının frekans kodlarını kendisinde bulunduruyor. Bunları bize verin. Biz de ondan alalım. Bak işimiz düştü. Biz size burada yardım ettik. Siz de bize burada yardım edin. Bu konuyla alakalı tabii Görüşmek için Uranüs'ün uydusu Ariel olması lazım. Ariel'de çünkü karbondioksit bulunuyor bir miktarda. Görüşme yapmak için uygun yer. Fiziksel görüşmek için Negumaklarla Galaktik Federasyon Uranüs'ün uydusu Ariel'de bir araya geliyorlar. Ne için? Negumakların bu reptilyanlarla alakalı derdinin çözülmesi için Galaktik Federasyon'un yardım etmesiyle alakalı bir şey. Şimdi burada şöyle de bir şey var. Normalde fiziksel gerçekleşmez bu görüşmeler. Ne yapılır? Hologramik olur. Çünkü güvenlik gerekçesiyle. Yani gerek yok. Uzaktan görüşülebiliyorsa, Türkiye'de Zoom'la rahat rahat görüşebiliyorsak, Galakside de gayet belli teknolojilerle uzaktan anlaşmalar yapılabiliyor ama Negumaklar böyle değil. Doğal yolları seviyorlar. Biz yüz yüze yapacağız demişler. Yüz yüze yapmışlar. Yüz yüze istiyorlar. Öyle bir tarzları var. Uranüs'ün Ariel uydusunda bir araya geliniyor. Galaktik Federasyon'dan üyeler var. Patallardan var. Galaktik Federasyon'un avukatı var. Demiştik avukata ihtiyaçları oluyor. Çünkü Prime Directive dediğimiz müdahale etmeme kuralının uygulanması ve bununla alakalı diğer ırklara bunun öğretilmesiyle alakalı bir avukat var. O orada bulunuyor ve başlıyorlar. Negumak anlatıyor derdimiz böyle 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 reptilyanlardan derdimiz var. Biz onlarla savaşarak değil onların 4 tane insan hibrit reptilyanlarını dünyadan alarak rehin tutalım ki elimizde bir koz olsun. Bu savaş bitsin kafasında. Federasyon da diyor ki eyvallah ama size DNA frekans kodlarını verebilmemiz için federasyona katılmak durumundasınız. Sadece federasyona üye olursanız bunu size verebiliriz diyor. Negumaklar da hayal kırıklığına uğruyor haliyle. O kadar yardım ettik, bizim bir isteğimizi yapamıyorsunuz ama yapamazlar çünkü federasyon üyelerine açık olan bir şey. Ama federasyon diyor ki biz sizin yerinize savaş istasyonları vardır. Federasyonun savaş battleship denir. Orada o 4 tanesini alalım, orada hapiste tutalım. Sizin için bekletelim. Siz gidin anlaşmanızı reptilyanlarla yapın diyor. Tamam diyorlar, dönüyorlar ve tekrardan federasyona katılmalarını bekliyor. Sonra tabii Negumaklar dönüyorlar. Bu tabii o ortamda Negumaklar sis içerisinde biraz etkileşime geçiyor. Çünkü onların biyolojileri belli bir sis varmış. Bu sis içerisinde ancak Uranüs'ün uydusu Ariel'de bulunabiliyorlarmış. Ve Negumaklara Galaktik Federasyon'un kuralları, etik kuralları, kanunları verildi. Onlar tamam okey dediler. Kanunları aldılar. Bunu düşüneceğiz dediler, döndüler. Sonra 28 Nisan 2023'te tekrar Negumak bir elçisini federasyona götürüyor. Ve diyor ki bak çok güzel bir şey söylüyor. Biz federasyonun etik kurallarını, kanunlarını çok beğendik. Güzel. İleride katılmayı düşünüyoruz ama şu an katılmayı düşünmüyoruz çünkü katılmamızın bir pazarlığın sonucunda olmasını istemiyoruz gibi enteresan bir şey söylüyorlar. Hani garip, değişik bir etik anlayışı aslında. Hani katılacaksak doğru dürüst katılalım. Gelip de işte sizden sırf reptilyanları almak için katılmak gibi bir şey istemiyoruz. Biz bunu düşüneceğiz. İleride federasyona katılmayı düşünüyoruz diyorlar.
Yani reptilyanları bize bedavaya verin diyorlar.
Evet. Yani reptilyanların aslında DNA kodları vasıtasıyla reptilyanları istiyor. Ama yok veremeyiz, biz sizin için tutarız merak etme. Sıkıntı yok kafasında. Bedava değil de aslında çünkü önceden federasyona yardım ettiler sonuçta. Federasyonda bir borcu oldu değil mi? Hani reciprocal, alışveriş, alma verme. Ona binaen tabii ki aslında federasyonun yardımcı olması lazım ama bir yere kadar tabii yardımcı oluyor.
Bu da etik değil kardeşim. Yani sen madem bir şeyin karşılığında girmek istemiyorsun, size zamanında çok yardım ettik, reptilyanları bize verin demek de etik değil.
Evet.
Bana pek şey gelmedi, iyi niyetli gelmedi yani, bu biraz hikaye.
Ama bunu sen gidip de şöyle der misin? Yani biz size yardım ettik, siz de bize verin demezsin. Sen bunu istersin. Belli bir diplomatik ilişki gelişmiş. O ondan yardım istiyor, o ondan yardım istiyor. Burada böyle bir istek var. Yoksa biz size oradayken yardım ettik kafasından ziyade Yani tipik bir diplomatik ilişkiyi düşün yani. Bu karşılıklı gayet de olabilir. Devletler arasında da olabileceği gibi. Galaksi ırklar arasında da olabilir. Ve sonra tabii enteresan da bir şey oluyor. Bak çok enteresan bir şey oluyor. Burada federasyon bildiriyor ki federasyon ve galaksideki birkaç ırk, birkaç birlik birleşip artık bir yerde reptilyanlara büyük bir savaş olacağı zaten hem reptilyanlar tarafından Alpha Drakonyanlar aslında diyelim biz. Reptilyan derken burada tamamen Alpha Drakonyanları kastettim video boyunca. Onlarla bir savaş olacak. Ama bu savaştan ziyade bir temizlik gibi bir şey olacak. Ve o zamana kadar dünyanın da çok hızlı bir şekilde hazırlanması lazım. Güme gitmesin böyle bir şey olursa. Bir savaş olursa kendi savunma sistemini çok iyi kurması lazım. Artık 100 yıl mı, 50 yıl mı, 200 yıl mı hızlı bir şekilde artık federasyonla eşit ayaklara, eşit güce sahip olmalı ki federasyon da bunu alsın. Kendi kendini sürdürebilen bir medeniyet olduğunu görürse federasyon da bunu alır. Ve böylece o büyük savaşta o herkes tarafından aslında malum, herkese malum öyle bir savaşın olacağı. Burada Alpha Drakonyanlara karşı bir temizleme operasyonu olacak. Ve Star Trek Discovery filmi vardır ya, Star Trek Discovery'de şu anlatılır. Reptilyanlar işte hanedanları bölünmüş ama reptilyanlar sonra tekrardan toplanıp insanlara tekrardan saldırıyor gibi bir şey var. Yani Star Trek hani dedik ya dünya dışından da aktarılmış bir senaryo var. Aslında patalların insanların geleceği, galaksinin geleceğiyle alakalı tezleri böyle olacağını düşünüyorlar ve insanlara böyle bir senaryo veriyorlar. Star Trek'te de aslında buna paralel bir senaryo işleniyor. Ve dedik ya Negumaklar reddedildiği zaman, Negumaklar daha doğrusu Galaktik Federasyon'a katılmayı reddettikleri zaman aslında karşılıklı bir şey oluyor. Tamam, Federasyon 4 kişiyi hapis olarak tutuyor. Federasyonu katılmayı reddedince orada kim giriyor sahneye? Enki giriyor. Gerçek adı Ia. Ia federasyona gelip tamam, eğer Negumak gücünü siz elde edemeyecekseniz biz Anunnakiler olarak tam askeri güçle bir problem olduğu zaman yardım edeceğiz diyor. Şu an bir birlik yok ama ihtiyacınız olduğu zaman bu Negumaklardan alamadığınız yardımı Anunnakilerden alacaksınız diyor. Ve Anunnakiler şu an negatifi pozitifi çok var. Bak ben de mesela ilk baktığım zaman Anunnakiler kimdir yani çok fazla bir nefretle dolabiliyorsun. Ama siyah beyaz değil. Kimse günahsız değil. Yani milyon yıla yakın bir dünya ile ilişkin varsa orada tamamen kusursuz bir ilişki sürdüremezsin değil mi? Yani sen aç mesela Yavuz geçmiş yaşamlarını aç. Sen de muhtemelen milyon yıla yakın bir geçmiş yaşamın var. Orada sen hepsinin temiz olduğunu söyleyemezsin. Bu adamlar bu geçmiş yaşamları üst üste yaşıyorlar. Ölüp gelme diye bir şey yok. Tabii ki yani muhakkak bir sıkıntıları olur. Övmeye ya da yermeye gerek yok ama Anunnakilerin şu anda galakside dünyaya hani Enki biraz geçtiği için başa Ia diyelim. Ia başına biraz geçtiği için Anu'nun varisi olabildiği için politikalar daha çok dünyaya yardım etme üzerine. Bir diğer örnekte mesela Anu. Anu'nun kendisi de Orion yıldızındaki o savaşta bazı gezegenler çok çoraklaştı, sıkıntıya düştü. O yıldızları, o gezegenleri mesela bilim insanlarını gönderip Anunnaki ile bilim insanlarını gönderip o gezegenlerin düzeltilmesiyle alakalı yardım edecek mesela. Anunnakiler bu yönde biraz pozitife doğru eğiliyor. Ve hani geri dönelim Reptilyan, Alpha Drakonyan, Negumak çekişmesine. Aslında bunun da bazı iddialara göre tarihte, dünyada antik olarak bunun izlerini görebiliyoruz. Şimdi normal şartlar altında hiçbir insektoid ırkı Alpha Drakonyanların karşısında duramaz. Tokatlar geçer yani. İnsektoidlerin Alpha Drakonyanların karşısına çıkma şansları yok. Çat çat. Yani öyle bir Dünya yok. Ama bir yerde şeyi görüyoruz. Sasquatch şu kitapta, medyumluk kitabıdır tabi ama dinlemekte fayda var. Insektoid ırkıyla reptilyanlar arasındaki bir savaştan bahsediyor. Şimdi insektoidlerden reptilyanların karşısına çıkabilecek tek ırk Negumaklar. Bu mesela böyle bir şeyin yansıması olabilir. Bosna piramitlerinde de aynı iddialar var. Yani Bosna piramitlerinde bir insektoidle bir reptilyan canlıları arasındaki savaştan bahsedilir. Hani düşündüğümüz zaman bu insektoid ırkının hani diğer insektoid ırklarından ziyade Negumak olduğunu düşünmek aslında güvenli. Bu aslında çok eskilere de dayanan bir savaş. Yani reptilyanlar sürekli dürtüyor. Dürtüyor abi, herkesi dürtüyorlar yani. Anunnakiler gittiler efendi gibi anlaşma yaptılar Negumaklarla ama reptilyanlar, Alfa Drakonyanlar çok dürtüyorlar. Öyle de bir aslında dünyada da bunun bir yansımasını görebiliyoruz.
Peki hocam kim kazanır, ne diyorsun?
Biz kazanırız. Kanka bizim taraf kesin kazanır. Yani aldığım şu ana kadar bilgilerle bizim taraf çok net kazanır. Negumaklar da aynı şekilde. Yani Negumaklar reptilyanları gerçekten hani iddiaya göre federasyonun iddiası bu. Hani reptilyanları galaksiden silebilecek bile bir güce sahip diyorlar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok fazla ırkın iç içe girdiği, farklı savaşların olacağı bir senaryoya doğru gidiyoruz.
Evet.
Farklı mücadelelerin olacağı senaryoya doğru gidiyoruz.
Evet, evet. Evet.
Ne diyelim? Kılıcınız keskin olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kendine iyi bak. Yine ilgi çekici bir konuyla bir araya geleceğiz.
Tamam Yavuz. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşürüz.